Nerede adalet? Nerede hak hukuk?
Onlar sınırın diğer tarafında kaldı. Burada hukuk da adalet de benim.
Blöf yapıyorsun.
Yapmıyorum. Senle benim aramdaki en önemli fark ne biliyor musun? Benim bir bayrağım var. Türk bayrağı. Senin bir bayrağın yok. Hiçbir zaman olmayacak da.
Ne biliyorsun?
Bu salakları da öyle mi kandırdın? Özgürlük mü dedin? Ülke mi kuracağız dedin? Uyuşturucudan gelen parayla ülke mi kurulur lan? Onun bunun kucağına oturarak ülke mi kurulur? Mücadele mi verilir? İstihbarat servislerinden emir alarak bağımsızlık mı ilan edilir? Hıyar!
Sen aptalın tekisin. Ben olsam çoktan kazığa oturtmuştum sizi.
Ben yapmam. Onurum var.
Bütün sevdiklerini tek tek öldüreceğim. Her gün birini öldüreceğim. Her gün.